Evet, artık benim dinlenme kısmım geldi Aytekin. <laughs> Birazcık şöyle dinleneyim, sakinleşeyim. Sözü sana bırakıyorum. Kriptolarda neler oldu, ne gelişmeler oldu sen bize aktar.
Tabii ki. Ekranım geldi sanırım.
Geldi.
Dünün en önemli gelişmesi kriptolarla ilgili belki de bizim ülkemizden geldi. Tabii globaldekiler ne kadar önemsiyor bilmiyoruz ama önemsediklerini biliyoruz. Bizim için çok önemli. Beklenen yasa tasarısı meclise sunuldu kriptolarla ilgili. Şimdi burada yasa tasarısında tabii ki hani bir hukukçu değilim ama dün bayağı bir hem okumaya çalıştım tasarıyı hem de fikirlerine güvendiğim insanları dinlemeye çalıştım. Genel olarak tasarının tonuna baktığımızda böyle kullanıcıları çok küstürecek, buradan kaçacak ya da girişimcileri çok küstürecek bir yasa tasarısına benzemiyor. Öncelikle onu söylemek gerekiyor. Böyle ağır vergi şartları falan yok. Hatta son kullanıcı için hiçbir vergi yok. Geleceğim o detaya. Sadece %2'lik, %1 artı %1, %2'lik bir ekstra bir kesinti var. O da son kullanıcıdan değil platformlardan, yani hizmet sağlayıcılardan, hatta borsalardan diyelim direkt. Tabii ki borsalar o %2'lik kesintiyi son kullanıcılara bir şekilde işte komisyon ücretlerini artırarak vesaire yansıtırlar mı yansıtmazlar mı o bilinmiyor. O borsalara kalmış bir kısım. Onun haricinde hangi maddeler ön plana çıktı? Yabancı borsaları biz kullanabilecek miyiz? Yani işin dediğim gibi çok daha böyle hukuki ve biraz teknik kısımlarını geçiyorum. Direkt diyorum ki hani ben dünyanın en büyük kripto borsası var ya, şimdi adını vermeyeyim, onu kullanmaya devam edebilecek miyim bu tasarıya göre? Orada da şöyle bir cevap var. Diyor ki tasarı, eğer herhangi bir global bir borsa Türkiye'de reklam yapıyorsa ya da Türkçe bir site açıyorsa, yani Türkiye'deki yerleşikler, yani Türkiye'deki kullanıcılar için herhangi bir girişimde bulunuyorsa o zaman SPK'dan gelecek, benim ülkemde lisans alacak, gereklilikleri yerine getirecek diyor. Şimdi şu akıllara geliyor. Bazı borsalar var. Globalde işte dediğim gibi çok büyükler ve Türkiye ofisleri de var bunların. İşte X borsası TR, sonuna TR ekliyorlar. TR ofisi açıyorlar. Bu ofisler, Türkiye ofisleri SPK'dan lisans alır, işte gerekli entegrasyonları yerine getirirse ve işte dediğim gibi o kesintiler vesaire falan yapılacak. Görevlerini nasıl diyelim, işlevlerini yerine getirmeye devam edecekler. Herhangi bir sorun yok. Biz kullanıcılar da dünyadaki, globaldeki herhangi bir borsayı kullanmaya devam edebileceğiz. Kendi riskimizi alarak. Dolayısıyla da hani çok ilk aşamada çok kısıtlayıcı, çok böyle bizim elimizi kolumuzu bağlayıcı bir düzenleme yok gibi görünüyor. Ama şunu hatırlatıyor uzmanlar yine. Bu sadece ilk adım da olabilir. Yani şu an vergi de yok dediğim gibi son kullanıcılar için. İşte yurt dışındaki borsaları kullanmak konusunda da bir engel yok. Ama bunların hepsi ilk aşama. İlk adım olarak dediğim gibi çok olumsuz bir tablo yok şu an ortada. Ama devamında neler olacak ya da bu ne zaman yasalaşacak, ne zaman meclisten geçecek, bunların hala bir takvimi de yok önümüzde.
Ama en azından niyet birazcık yaklaşım ortaya çıkmış oldu ve çok olumsuz bir durum görünmüyor. Burada haberde ben zaten yazının taslağın tamamının linkini de koydum. Oradan da bakabilirler. Buradaki %1 artı %1, yani %1 SPK'ya %1 de TÜBİTAK'a gidecek şekilde borsalardan kesinti olacak kısmına yer verdim. Şimdi Türkiye tarafı böyle olsun. Dediğim gibi burası çok önemli bizim için, Türkiye'deki kripto yatırımcıları için. Dünyada neler oluyor? Aslında benzer bir şey, bir yasayla ilgili bir durum Amerika'da da var. SEC, yani oranın SPK'sı diyelim, kriptoları pek sevmiyor malumunuz. Şöyle bir yasayı engellemek istemişlerdi. Kuralı daha doğrusu engellemek istemişlerdi. Bankaların ve belli finansal kurumların Bitcoin saklama hizmeti verebilmesini sağlayan bir kural şu an, bir yasa diyelim. Yanlış söylemiyorumdur umarım. Aslında kural diyelim. Bunun gelmesi gündemde ama SEC bunu engellemeye çalışıyor. Diyor ki hayır, bankalar, Amerika'daki bankalar Bitcoin falan saklamasın diyor. Dün Senato'da bu oylandı ve Senato dedi ki hayır kardeşim SEC, ben sana katılmıyorum, bu kural gelsin. Ya bu çok önemli çünkü Senato, Amerikan Senatosu bir şey onayladığında artık onaya Biden'a gidiyor, başkana gidiyor ve şu an top Biden'da. Biden da bununla ilgili geçen haftalarda bir açıklama yapmıştı. Ben böyle bir şey onaylamam demişti ama şu an seçim öncesi. Senato'nun onayladığı bir şeyi ve biraz kripto dostu bir kuralı onaylamazsa, veto ederse Biden için olumsuz olabilir. Dolayısıyla önemli. Yani Biden bakalım dediği gibi veto mu edecek yoksa onaylayacak mı, orayı takip edeceğiz.
Burada hemen Trump'ın son bir notunu hatırlatayım.
Bir son
Bir soru gelmişti Trump tarafına.
Tabii.
O tabii ki Trump da böyle çok böyle geniş geniş cevap vermişti. O tabii ki kripto çok önemli bir şey.
Tabii.
Kripto hepinize legal olacak demişti. Dolayısıyla belki Trump'ın öyle bir şey söylemesi Biden'ı da etkiler.
Tabii. Trump zaten böyle asistleri gole muhakkak çevirir. Hani öyle böyle bir konjonktür varken ben Biden'a katılıyorum, bence de bu kuralın geçmemesi gerekiyor demesi zaten çok şaşırtıcı olurdu. O hemen kripto dostu söylemlerle dediğim gibi asisti gole çevirdi. Morgan Stanley zaten bunu daha önceden de bir haberleştirmiştik. Sadece başvuru yapıyordu o zaman. Yani ETF alabilirim bazı fonlarımı gibisinden bir haber gelmişti. Yine kulis bilgisi gelmişti Morgan Stanley'den ve artık kesin olarak biliyoruz. 270 milyon dolarlık Bitcoin ETF'i almış Morgan Stanley. Amerika'nın ve dünyanın en büyük yatırım bankalarından bir tanesi. Ve yine başka bir adaptasyon haberi, Bitcoin için önemli bir haber. Dünyanın en büyük vadeli işlem borsası CME Group. Hatta biz FED faiz indirimlerinin beklentilerini bile CME'den takip ediyoruz biliyorsunuz. Oradaki açık pozisyonlardan bir analiz yaparak faiz indirim beklentilerini sunuyorlar bizlerle. CME Group Bitcoin işlemlerini Bitcoin tahtasını açmak istiyor. Yani bizim anlayacağımız dilden. Ve bir alınan haberlere göre bu Financial Times kaynaklı bir haberdi. Burada hatta spot Bitcoin tahtasının spot tarafta işlem yapmasını istiyormuş Bitcoin. Yani vadeli de değil. Bu da önemli bir gelişme. Henüz kesinleşmedi bu da. CME içerisinde oylanıyormuş, tartışılıyormuş. Ama bu tarz haberler geldikten belli bir süre sonra onaylandığını genellikle biz görüyoruz. Orayı da takip edeceğiz.
Şimdi gelelim hem dün konuştuğumuz konu, dünkü gelen verilerle ilgili konuştuğumuz konu, işsizlik başvuruları beklentinin üzerinde geldi. Normalde piyasalar bunu çok severdi. Dün sevmedi. Belki de dediğimiz gibi yani piyasalar tamam ekonomi soğusun istiyoruz ama çok da soğumasın, resesyonda olmasın gibi bir endişe de olabilir. Ve Bitcoin de o esnada ilk direnciyle karşılaştı. Enflasyon verisinden sonra 62 binlerden 66 binlere kadar kendini bir çırpıda atmıştı. Sonra orada ilk dirençle karşılaştı ve 64.800 dolarlara kadar geriledi. Gerçi bugün şu an biz konuşurken yine 65 binin üzerine attı Bitcoin. Ama zaten İhsan da bu teknik seviyeleri çok iyi anlatıyor zaten. 68 bin seviyesi biraz kritik olacak. 67 bin, 68 bin dolar seviyesi. Oraların üzerinde kalıcılık gelmeden hala satış riski masada. Bunu belirtelim. Son bir haberle bitireyim. Balinalar harekete mi geçiyor? Bitcoin News'un CryptoQuant'tan aldığı bir analiz bu. 73.750.000 dolarda tüm zamanlar zirvesi yaptık. Ondan sonra ufak ufak satışlar geldi. 56 bin dolarlara kadar düşüş geldi. Bu esnada balina ya da işte kurumsal dediğimiz büyük oyuncular, yani çok yüksek miktarda Bitcoin tutanlar ne yapmış bu düşüş sürecinde? Onlar da cüzdanlarını boşaltmışlar bir miktar. Ama buradaki analize göre yaklaşık 2 aylık bir süreden sonra o cüzdanlar yeniden harekete geçti. Şimdi ufak ufak buna akümülasyon adresleri diyorlar. Yani bunlar alıp, bunların belli kriterleri var CryptoQuant'ta. Yani şöyle, 10.000 adet Bitcoin'e tutuyor olabilirsiniz ama çok aktif trade ediyorsunuzdur. Bu akümülasyon adresi anlamına gelmiyor. Akümülasyon adresi baya baya alıp satmayanlar, çok uzun süre biriktirenler ve çok yüksek miktarda biriktirenlere deniyor. Bu akümülasyon adreslerinde 2 ay aradan sonra yeniden pozitife bir dönüş var. Dolayısıyla bu da anlamlı bir yani bir haber, bir işaret olabilir. Yeni bir yükseliş dalgası geliyor mu ya da gelmiyorsa bile ona hazırlık mı yapılıyorla ilgili önemli bir veri olsun. Kripto tarafında böylece toparlamış olayım.
Peki son olarak sana şöyle sorayım. Alıyor muyuz, satıyor muyuz? Beklentilerin nelerdir?
Şöyle, aslında biraz önce konuştuğumuz konu var ya Eren, hani Amerika ya da globalde şu an resesyon korkusu mu fiyatlanıyor yoksa faizler iniyor, işte ekonomi soğuyor, risk iştahımız yeniden artıyor mu? Bu iki senaryo. Ben burada çok, hani ben kendi stratejimi söylemiyorum. Ben zaten her hafta alıyorum. Onu bir kenara bıraktım. Ama piyasa şu an tam onun ikileminde. Yani yeniden risk iştahı masaya geliyor. Bitcoin ve kripto paralarda hadi hurra girelim demek için bir tık erken olabilir ama 68 bin doların üzerine çıkar ki bu da muhtemelen bir iki haber akışıyla olur. Orada yeniden risk iştahı geldik ve Mayıs'la beraber, Mayıs, Haziran, Temmuz'la beraber yeni bir yükseliş dalgası başlıyor olabilir diyebilirim. Ama dediğim gibi hani bana soruyorsan ben her hafta düzenli almayı tercih ediyorum ve bu hafta da alırım.
Düzenli almaya devam ediyorsun.
Aynen.
Peki Aytekin, verdiğin bilgiler için sana çok teşekkür ediyorum. Sadece kriptoyu burada sonlandırıyoruz.
Ben teşekkür